Saklı Lezzetler'den herkese merhabalar. Bugün sizlere tavuklu makarna yapacağım. Pesto soslu aynı zamanda. Ama bunun için de tabii öncelikli olarak bu tavuğu normal kızartma şeklinden daha farklı nasıl kızartabiliriz onu göstereceğim. Malumunuz bir tavuk kızartma videom var. Onun için çok yağlı yaptın, şöyle yaptın, böyle yaptın diye birçok yorum geldi. Madem öyle yağsız yapmak istiyorsanız size çok net bir şekilde göstereceğim. Haşlamaya devam edip halen haşlamak isteyenler varsa haşlasınlar. Ama öyle tavuğun tüm proteininin gittiğini, tüm yararlı şeylerinin gittiğini emin olabilirsiniz. Şimdi tavuğu normal şartlar altında şöyle kesmek yerine şu şekilde kesiyorum. Bakınız. Buzluktan çıkardım bu arada tavuğumu. Ondan dolayı biraz düz bir şekilde çıkıyor bende. Normal tavuk. Şöyle. Evet, böyle dilimleyeceğim tavuğu. Çok fazla kalın bir şekilde dilimlemeyeceğim. Ondan sonra çok hafif yağ koyacağım. Sonra ızgarada pişireceğim ben bunu. Tavada daha doğrusu. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımı böyle kestim. Şimdi sadece bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanarak tavuklarımı yağlayacağım. Şimdi bunları ters çevireceğim. Diğer taraflarını da yağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın sonra fazla yağ koydum, vay şöyle vay böyle falan demeyelim lütfen. Diğer şekilde de yağımızı koyduk. Şu an itibariyle sadece bir yemek kaşığı şununla bir sıvı yağ koydum. İstiyorsanız zeytinyağı kullanın, nasıl diyorsanız. Bu arada kameraman arkadaşım gelirse bu oluklu döküm tavasını bu kadar yağla normal şeyde yaparsanız tavuğu yakabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir döküm şeyiniz varsa, tavanız varsa onu da yapmanızı tavsiye ederim. Bakın bunun da böyle yeteri kadar ısındığını görmek için böyle bir test veyahut da elinizi şu şekilde getiriyorsunuz. İşte 4 saniyeden fazla tutamıyorsanız bu aslında olmuş demektir. Şimdi tavuklarımızı dizmeye başlıyoruz. Bu arada Tavayı yağlamıyoruz. Malzemeyi yağlıyoruz. Bunu unutmayın. Çok. Evet, gördüğünüz gibi hani tavuk kendini, tavuğun alt tarafı kızardıktan sonra zaten tavuk kendini bırakıyor. Bakın. Üst tarafı biraz böyle beyazlaşıyor. Biraz yaklaşır mısın şöyle? Mesela şuna bir bakın. Mesela üst tarafı bunun beyazlaştı arkadaşlar. Ve arkasını bırakıyor zaten tava. Şu şekilde çeviriyorum. Özellikle göğüsü çok fazla kızartmayacaksınız. Tabii ki çiğ yemeyeceksiniz ama çok fazla kızartırsanız şayet bu tavuk şey olur, kurur. O yüzden şeye dikkat etmeniz lazım. Böyle beyazlaşmaya başladığı zaman aslında biz bunları çevirebiliyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Bakın. Gayet de güzel oldu. Evet, yani gördüğünüz gibi yağsız da bunu yapabiliyoruz. Almayayım. Ha. Arkadaşlar şimdi bunun üzerine hemen şöyle tuzumu da ekliyorum. Karabiber. Evet. Bu şu anda gördüğünüz artık bir tavuk kızartma. Gördüğünüz gibi şöyle çok kuru olmadı. İsterseniz direkt böyle de tüketebilirsiniz ama ben bunları şimdi şey yapacağım. Makarnayla beraber yapacağım. Bunları bu şekilde aldıktan sonraki aşamada bakın kendini bırakıyor zaten tavuk. Öyle. Tamamdır. Altını kapatıyorum. Tavuklarımız hazır. Evet, ben şimdi tavuklu makarna yapacağımdan dolayı eğer sadece tavuk kızartmaysa bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi makarna kısmına geliyoruz. Yaklaşık 3 litre suyu koydum ben. Kaynattım. İçerisine tuzumu döktüm. Şimdi bu kaç gramlık bakalım ben. Yarım kilolu yaklaşık 300 gram civarı bir şey. Bunu komple koyacağım. Yaklaşık 3 kişilik bir makarna yapacağız.
Evet, şöyle. Artık zaten herkes makarna yapmayı biliyordur. Biraz şöyle karıştırdım. Takribi 8-10 dakika aralığında makarnanın pişmesini bekliyoruz. Evet, yaklaşık 9 dakika geçti. Şöyle istediğimiz şekilde oldu. Ben biraz daha diri bırakmayı seviyorum. İsterseniz siz daha fazla da haşlayabilirsiniz. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Evet, bir yemek kaşığı, hatta bir yemek kaşığından daha da az tereyağı koydum. Hemen içine büyük büyük sarımsak doğruyorum. Tadını verdirteceğim. Ondan sonra alacağım sarımsaklarımı. İstiyorsanız içinde de bırakabilirsiniz. Evet, sarımsakları biraz şimdi hemen biraz çevireceğim. Önemli olan, evet, sarımsakların tadı çıksın biraz. Tereyağı yanmasın diye çok az sıvı yağ koyuyorum. Evet. Bunlar yanmadan hemen kenara alıyorum. Şimdi bunun üzerine makarnamızı hemen koyuyoruz. Altını yarıma aldım. Kısa aldım daha doğrusu. Evet, şöyle yağda bir döndürdüm. Şimdi kremamızı koyuyoruz. Şimdi bazen sorular geliyor. Süt koyabilir miyiz? Evet. Süt, eğer krema yoksa süt koyun ama yani şu kremanın tadını vermiyor maalesef. Bunu baştan söylemiş olayım.
Güzel. Şimdi biraz böyle dursun. Sonra şöyle 1,5 tatlı kaşığı pesto sosu koydum. Siz daha çok seviyorsanız daha çok koyabilirsiniz. Ama belli bir aşamadan sonra şey oluyor. Tadı acı oluyor. Bilginiz olsun. Evet, benimki zaten son dibindekileri de koyuyorum. Biraz altını açıyorum. Ben biraz içine biraz, çok az da karabiber koyuyorum. Çok az. Biraz tuz. Evet. Şimdi aslında şeyimiz hazır. Makarnamız. Dediğim gibi biraz daha üstüne koyabilirsiniz pesto. Evet, sade makarnamızı çıkardık. Eğer sade yemek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Geri kalanı da tavuklu yapalım dedim. Daha önce kızartmış olduğumuz tavukları bunun içerisine ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Biraz pişiriyoruz. Evet. Bu da tamamdır. İsterseniz biraz daha fazla krema kullanabilirsiniz. Daha fazla pesto kullanabilirsiniz. Bir de aslında bu makarnanın olmazsa olmazlarından bir tanesi aslında parmesan peyniri. Şöyle koyalım. Parmesan peyniri tabii şu sıralar biraz pahalı olduğu için almak isteyen parmesan peynirini de alıp üzerine rendeleyebilir. Evet, yemeğimiz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.